Çocukların kameraya en son göründüğü yer bu orman. Ormanın başlangıcından itibaren bir daha kayıt mayıt yok. Bu çocukları nerede bulabilirim? Bütün ormanın derinliklerine inip onları bir şekilde bulmam lazım. Arda, Rüzgar neredesiniz? Az sonra havada kararacak. Onları bulmam epey bir zorlanacak. O yüzden hızlı hızlı acele edip onları bir şekilde de olsa bulmalıyım. Burası da neresi? Çok büyük bir alan. Tapınak gibi. Çocuklar acaba burada mı? Şöyle bir etrafa bakalım, kimseler yok. Tamam, direkt arabayla tapınağın içine girip onları bulacağım. Burası neresi? Hayatımda gördüğüm en garip yer. İyi de burada hiçbir şey yok ki. Sürekli önümde taşlar, kayalar, katman kayaları var. Benim çocukları burada bulmam imkansız gibi. En iyisi buradan çıkıp dışarıda aramalıyım. Hı, evet, şu tarafta da bir kapı var. Direkt bu kapıdan çıkıp ormanın derinliklerine doğru inmem lazım. Neredesiniz çocuklar, neredesiniz? Ben fakirle zengine ne hesap vereceğim? Arda, Rüzgar neredesiniz? Neredesiniz? Sesimi duyuyor musunuz? Kocaman ormanda ben bunları nasıl bulacağım? Allah bilir neredeler? Allah bilir nereye kaçırıldılar? Neredesiniz çocuklar? He, burada bir giriş var. İnanılmaz büyük bir yere benziyor. Aşağıda merdivenler var. Arda, Rüzgar neredesiniz? Acaba aşağısı tehlikeli midir? Aşağı insem acaba beni aşağıda neler bekliyor?
Kerem komiser, Kerem komiser, Kerem komiser buradayız. Duy sesimizi. Rüzgar duyuyor musun? Kerem komiser geldi. Arda Rüzgar diye bağırıyor. Kerem komiser duyuyor musun bizi? Buradayız Kerem komiser, buradayız.
Neyse, her ne olursa olsun aşağıya inip kontrol etmem lazım. Az sonra hava kararacak. Hava kararmadan çocukları bulmalıyım. Arabayı şöyle yan tarafa park edip aşağı inmeliyim. Çok riskli bir durum ama yapacak bir şey yok. Çocukları kurtarmak için kendi canımı bile tehlikeye atarım. Yeter ki onları bulayım. Arkadaşlar, sizlerden Arda ve Rüzgar'ı kurtarabilmek için büyük bir destek bekliyorum. Hadi arkadaşlar, lütfen bu videoya herkes iki saniye durdurup like atsın. Bir de yorumlara lütfen Arda Rüzgar kalp yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Onlara bir adım daha yaklaşmamı sağlarsınız. Evet, takipçilerimden yeterli desteği aldığıma göre şimdi yavaş yavaş aşağı ineceğim. İnşallah çocuklar aşağıdadır. Tamam, kimsenin beni takip ettiği falan da yok. Direkt aşağı inmeliyim. Garip, çok korkutucu bir yer. Hı, ne oluyor? Aşağıya doğru indikçe aşağısı kararmaya başladı. İçeri girmemi istemeyen şeyler var. Ama Arda ile Rüzgar mutlaka aşağıda. Eğer aşağıda olması böyle bir şey olmazdı. Olamaz, olamaz. Şuraya bak. Her yer çok aşırı derecede karanlık ve ben buradan nereye gideceğimi bilmiyorum. Ulan sağda solda her yerde meşale vardı. Onların ışıkları bile yansıtmıyor hiçbir şekilde. Her yanım karanlık. Hı, tamam, şimdi düzlük bir alana geldim. Şu an içerideyim. Tamam, birazcık şöyle kafam karışıyor da nereye gideceğimi de bilmiyorum. Yavaş yavaş ilerlemeliyim. Her yer aşırı karanlık. Ulan hiçbir şey görmüyorum. Dışarıdan gelen hiçbir sesi de duymuyorum. Nereye gidiyorum bilmiyorum. Hı, ulan bu da ne? Çocuklar, çocuklar burada mısınız?
Kerem komiser, duy artık sesimizi. Buradayız, yanındayız.
Allah, ne oluyor? Bu Arda'nın sesi. Arda neredesiniz? Arda, hı, buldum sizi. Arda, Rüzgar, iyi misiniz? Sonunda sizi bulabildim. Neresi oğlum burası? Kim kaçırdı sizi?
Kerem komiser, şu an konuşmanın sırası değil. Acil şekilde Rüzgar'la beni buradan çıkarman lazım. Burası hiç bu kadar karanlık değildi. Ne olduğunu anlamadık. Burası lanetlendi.
Evet, kesinlikle lanetlendi. Ben içeri girerken hiçbir şey yoktu. Aşağı, merdivenlerden aşağı inmeye başladığım sürece böyle karanlık oldu her yer. Tamam, bekleyin bir saniye. Şimdi sizin iplerinizi çözeceğim ve buradan direkt şehre döneceğiz. Bakın gördünüz mü? Yukarı çıktığımız gibi hava düzeldi bile. Az sonra hava da kararacak. Çocuklar, hava kararmadan sizi bulduğum o kadar iyi oldu ki aşırı derecede korkuyordum. Sizi öldü zannettim. Güvenlik kameralarını izledim ve başınıza gelenlerin farkındayım. Biliyorum hepsini.
Hadi Kerem komiser, bir an önce şehre dönelim. Umarım şehre döndükten sonra artık böyle şeyler yaşamayız. Çok korkutucuydu, çok korkutucuydu. Evet, Allah'tan evde kimse yoktu. Ne çocuklar vardı ne başka biri.
Neyse, bunları daha detaylı konuşuruz. Önceliğimiz sağ salim şehrimize dönebilmek olsun. Gerçekten çok tehlikeli bir durumun ortasında kaldık. Oh be, sonunda şehre vardık. Tam hava karardı ve biz şehre böylelikle vardık. Evet çocuklar, ikiniz de burada mı kalacaksınız?
Kerem komiser, ben burada kalamam. Yani Rüzgar da kalamaz. Bütün yaşadıklarımızı bu evde yaşadık. Ailem gelmeden ben bu evin içine tekrardan giremem. Gerçekten havada karardı. Çok ürkütücü duruyor ev.
Hı, çocuklar o zaman ne yapacaksınız? Rüzgar, size mi gideceksiniz?
Yok Kerem komiser, bize de gidemeyiz. Eğer babam bu yaşadıklarımızı duyarsa zaten beni eve almaz. Hele Arda'yı hiç almaz.
İyi de çocuklar, o zaman ne yapacaksınız? Sizi gidip otele mi bırakayım? Nereye bırakmamı istiyorsunuz? Bir şey söyleyin, eve gideceğim.
Yani şu an bizim kalabileceğimiz en mantıklı yer polis merkezi. Kerem komiser, hem o kötü yaratıklar gelirse, yani bizi arayan, bizi kaçıranlar eğer buraya geri gelirse polis merkezinde bize hiçbir şey yapamaz. Orada bir dünya polis var. En iyisi biz bir gün nezarette kalalım. Oradaki yatakta uyuruz, değil mi Rüzgar?
Harbiden aşırı mantıklı bir plan.
Aslında siz de doğru söylüyorsunuz çocuklar. Haklısınız. Bu yaşadığınız travmadan sonra en doğrusu yani sizin polis merkezinde kalmanız. Tamam, bu gecelik size orada bir yer ayarlayalım.
Vallahi süper olur Kerem komiser. Hem kötü yaratıklar bize oraya gelmeye cesaret edemezler. Etseler bile bize saldıramazlar. Bir dünya eli silahlı polis var.
Merak etmeyin çocuklar, gelseler bile karşılığını alırlar. Ben şimdi polis arkadaşlara telsizden durumu anlatacağım. Siz direkt yukarı çıkın. Yukarıda kendinize bir alan oluşturun yani. Rahatça uyuyun. Yarın geldikten sonra konuşuruz. Ne yapacağımıza öylelikle karar veririz.
Arda ve Rüzgar en azından bu geceyi polis merkezinde rahat bir şekilde uyuyarak geçireceklerdi. Ama Dabbe bu sefer de başkalarının peşindeydi. Şehirdeki herkesi korkutup bütün şehri lanetleme peşindeydi. Ve sıradaki Alperen'di.
Of of, aşırı derecede canım sıkılıyor ya. Hava daha yeni karardı. Eskiden olsa şimdi dışarıda mis gibi oyun oynuyorduk. Efekan da Uludağ'a mı gitti? Gideceği tuttu tatile. Ne yapacağım ben, ne yapacağım? Efekan gidince arkadaşsız kaldım. Of of, sıkıntıdan patlıyorum yemin ederim. Dışarı çıksam dışarıda yapacak bir şey yok. Arabayla gezsem tek başıma keyif vermiyor. Ne yapacağım bilmiyorum.
İstersen birlikte oynayabiliriz. <laughs>
Hı, olamaz olamaz, sen de kimsin? Ne oluyor lan, ne oluyor?
Alt tarafı oyun oynayalım dedim, kaçma. <laughs>
Allah, o da kimdi? Yardım edin anne baba, kalkın. He, annem babam nerede? Olamaz, biri bana yardım etsin lütfen. Anne baba neredesiniz? Çok kötü şeyler oluyor. Değişik bir yaratık gördüm. Neydi öyle, neydi? Burada da yoklar. Neredesiniz ya, neredesiniz? Burada da yoklar. Hayır, burada da yoklar. Nereye gittiniz? O zaman ben de gidiyorum. Daha beş dakika durmam burada. Aklım almıyor. O da neydi öyle? Dabbe miydi? Kitaplardaki gibi bir şeydi. Hayır, biri bana yardım etsin. İmdat!
Evet, Arda'yı Rüzgar'ı da kurtardığıma göre üstümü de değiştirdim. Şimdi suyumu içeyim, mis gibi bir uyku çekeyim. Hı, ulan ne oluyor? Yukarıdan gelen o ses de neydi? İyi de evde benden başka hiç kimse yok ki. Yani herkesi tatile gönderdim. İyi de yukarıdan gelen ses neydi? Çıkıp bakmalıyım, acaba hırsız falan mı var? Allah Allah, korktum bak şimdi. Neyse, ben komiserim oğlum, o kadar da korkmam herhalde. Çıkıp bakmalıyım bir an önce. Ne oluyor orada, ne oluyor? Kim var?
Kimse yok, ben varım. <laughs> Gel bakalım.
Ne oluyor lan, ne oluyor? Kim var orada? Bir dakika. Hı, olamaz olamaz, kaçmalıyım. Bu Arda ile Rüzgar'ın peşindeki yaratık beni de buldu. Hemen onlara gidip bunun haberini vermem lazım. Onları kurtardık, şimdi benim peşime düştü. Olamaz, ne yapacağım ben, ne yapacağım? Şimdi de benim peşimde. Kesin beni öldürmek istiyor. Arda, Rüzgar, uyuyor musunuz? Çabuk uyanın, çabuk.
Hı, bu Kerem komiserin sesi. Kerem komiser, ne oldu? Niye bağırıyorsun? İyi misin?
Çocuklar, neler olduğuna inanmayacaksınız. Sizi kovalayan o yaratık yok mu? Karşıma çıktı. Evde, evde karşıma çıktı. Amacı kesinlikle beni öldürmekti. Elinden zor kaçtım. O yüzden ben de sizle burada kalacağım. Eve geri dönemem çocuklar. Bildiğin evde uzun boylu, uzun saçlı, değişik bir yaratıktı.
Evet, işte o bizi kovalayan Kerem komiser. Muhtemelen bizi ormana kaçıran da oydu.
İyi de Kerem komiser, sen de burada kalırsan şehri ondan kim koruyacak? Bütün şehri lanetleme peşinde. Tek amacı o şu anda. Sen de burada kalırsan ne yapacağız?
Bilmiyorum çocuklar, hayatımda bu kadar korktuğumu hatırlamıyorum. Gerekirse bütün şehri bu hapishanenin içine yığarız.
Zaten gidişat o yönde Kerem komiser. Görmüyor musun? Yani bu yataklardan bize en az iki yüz tane falan gerekir.
Hayatımda böyle iğrenç, değişik, yani korkutucu bir yaratık daha önce görmemiştim. Bildiğin korkutucu çocuklar. Yani karşıma çıktığı gibi ne yaşadığımı bilmiyorum. Zar zor balkondan atlayıp buraya geldim. O yüzden bu geceyi ben de burada geçireceğim. Eve geri dönemem. Çok korkuyorum.
İyi de Kerem komiser ya ailene zarar vermeye kalkarsa? Bence ne yapalım biliyor musunuz? İki elimize de silah alalım, direkt sizin evi basalım. Nasıl olsa şu anda orada olduğunu biliyoruz. Ateş edip öldürürüz.
Merak etmeyin çocuklar, evde kimse yok. Hem o yaratık öyle ateş edince ölecek bir yaratığa da benzemiyor. Yok oluyor, geri geliyor. Bir var oluyor, bir yok oluyor. İnşallah bu gece buraya da gelmez de bizi uykumuzdan etmez.
Bir şekilde de olsa sabah olmasını beklemeliyiz Kerem komiser. Yoksa bu korkunç yaratık bir şekilde de bütün şehri lanetlemeyi başaracak. Yarın bu işi kökünden çözmeliyiz.